Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü sanatçımız, ünlü şarkıcımız maalesef kötü bir şekilde yaralandı ve başına on dikiş atıldı. Geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Yoğun konser sonrası temposu çok fazla olan ve sağlık sorunlarıyla gündeme gelen İrem Derici bu kez talihsiz bir kaza geçirdi. Apartman merdiveninden düşerek başını çarpan ve hastaneye kaldırılan şarkıcıya on dikiş atıldı. Derici aldığı rapor nedeniyle Çeşme ve Kıbrıs konserlerini iptal etti. Son dönemde özel hayatıyla gündemde olan İrem Derici bu kez sağlık sorunlarıyla hayranlarını endişelendirdi. Aşk hayatında mutluluğu Melih Konukçu ile bulan ve evlilik hazırlıkları yaptığı bilinen Derici yaz aylarını yoğun konser maratonuyla geçirdi. Ancak ünlü şarkıcıdan kötü haber geldi. Geçtiğimiz haftalarda boğaz ve kulak iltihabı nedeniyle hastanede tedavi gören Derici, serum takılı halde çektiği videoyla hayranlarını bilgilendirmişti. O dönem otuz sekiz nokta dokuz derece ateşle hastaneye kaldırılan şarkıcı, şimdi antibiyotiği taktılar, sonra da vitamin verecekler. Kimin gözü kaldıysa gözüne sözleriyle e, cevap vermişti ve şimdi ise de İrem Derici yaşadığı kaza sonucu iki konserini iptal ettiğini duyurdu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan ünlü şarkıcı, apartman çıkışında merdivenden ayağının boşluğa gelmesiyle düşerek başını çarptığını söyledi. Kısa süreli baygınlık yaşayan Derici Acıbadem Fulya Hastanesi'ne kaldırıldı ve başına on dikiş atıldı. Yüzünde morluklar oluşan sanatçı sağlık raporu doğrultusunda konserlerine ara verdi. Derici açıklamasında çok üzülerek ve sizlerden özür dileyerek yirmi dokuz Ağustos Çeşme Şerefe ve otuz Ağustos Kıbrıs Kaya Palazzo Girne e, konserlerimi Acıbadem Fulya Hastanesi'nden aldığım rapor doğrultusunda gerçekleştiremeyeceğimi bildirmek isterim ifadelerini kullandı. Bizler de kanalımız olarak ünlü şarkıcımız İrem Derici'ye geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.